Üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Biz bugün ne çekiyoruz?
Hafta sonu vlog mu?
Sabah vlog çekiyoruz. <laughs> Arkadaşlar sabah vlog çekiyoruz. Ee, bugün kahvaltıya...
Subilere gideceğiz.
Allah dikkat et, Tubilere gideceğiz ama bugün hızlı davranmışsın Efe. Hayırdır?
Bak çok güzel giydi.
Anne bak.
Vay, havalı bir kombin. Emir Bey siz de çok yakışıklısınız. Bir şey rica edebilir miyim? Evet, oda toplanmış. Ama sence benim yaptığım gibi mi bu oda?
Hayır.
Bak, bir, sabahın körü ama sabahları ne açılır?
Anne baksana
Perdeler açılır.
Ben bu şeyleri
uçuracağım şimdi bunu.
Ne bu?
Ben bunu hiç oynamıyordum bir yarım saattir.
Bak bu nasıl biliyor musun? Bu stres güya şeyiydi. Biz Emir Efe'ye almıştık. Böyle yapıyorsun. Bunu böyle yapıyorsun. Bu böyle, bu böyle. Bu böyle.
Tamam.
Dur bak. Ama saçmalığın önde gideni.
Anne ama ben sırrı yapmayı seviyorum. Uçak gibi.
Sizden ricam perdeleri çekin. Kirlileri kirliye.
kirlileri attım.
Bu?
O pijama.
E annem bu da dizizi yapmıştı.
Ya hayır o değildi o.
Anne dur baksana.
Anne tulum tulum.
Biliyorum annem. Bak al bak sana en basit bir yemek kırıntısı.
Ama tamam Emir git hadi at bunu.
Masa yerine, mont yerine.
Masa yerine mi?
Evet, güzelce toplayın, ben de hazırlanıyorum. Gençler hazırlanmadınız mı?
Hazırlandık.
Anne dur, bir tane emoji kayboldu da o matkaplıklıydı.
Hadi. Ne?
O, o öyle mus, mus, öyle bir bir şey vardı.
Ne diyor?
Anne şu telefonu sarılsana. Şu telefonun şeyi.
Annem çantamda yer yok ki benim.
Hayır şu ikisini sadece.
Çantana koy sen onu.
Tamam.
Hadi Emir hadi. Emir baba bekliyor annem, hadi hızlan.
Anne gerçekten çok geç kaldık.
Ne yapıyorsun orada?
Emir onu bulamazsın.
Niye arıyor?
Ya düşürdü bir tane oyuncak aletini, onu arıyor.
Gelince bakarız. Gel Emir. Sen hazırlandın mı?
Emir.
Ha? Buldun mu?
Kulaklık sığmaz.
Sonra buluruz, gel. Al bakalım bunları. Burada, o da burada. Al bakalım çantanı. Hızlıca in annem, şu çöpü at gel hemen, tamam mı? Ver, ver montun kalsın. Hah. Sen de git abiyle istersen. Hadi koş koş, yürü.
Yok yok hızlıca gidip koşarak gidiyorum.
Koşamaz, babayı görürseniz binin arabaya, tamam mı? Geliyor annem de.
Buyurunuz ekselansları, buyurunuz. Hırkanı al anneciğim, çantanı da al, unutma. <laughs> Efe tamam donma, gel buraya. İstemeden yaptı abisi.
Yaptı.
Yahu niye isteyerek yapsın?
Nasıl koca poponu kaldır.
Efe çok ayıp, öyle deme. Gel annem tamam gel.
Bunu Emir tutsana bir şöyle.
Gel bakalım.
Emir tutar mısın?
Hah. Ben tutayım mı? Ver biraz ağır, ben tutayım. Hadi yürüyün bakalım gelin. Şahane saçlarınla. Niye onu takıyorsun şimdi?
Canım istedi.
Tamam üşüdüysen yürü bakalım hadi. Gelin. Hadi gel yürü anneciğim gel. Gel gel gel. Hadi bakalım. Yürüyün bakalım. Efe acaba taktın çantayı mı alsan? Teşekkür ediyorum. <laughs> Ben de öyle dedim.
Anne acaba kah- kahvaltının kokusu buraya kadar geliyor ha.
Yemin ediyorum bana da öyle geldi. O kadar acıktım ki. Abin kokuyla gidiyor. Kokuya gidiyor. Kokuyu izle Emir. Heh.
Teyze.
Kokuyu, kokuyu takip ediyoruz.
Ne?
Kokuyu takip ediyoruz.
Fındığım.
Yemek kokusu aşağıya kadar geliyor.
Hadi ya.
Ne?
Sen acıktığın için olmasın o.
Hoş geldiniz.
Ne?
Sen acıktığın için olmasın o.
Hoppa.
Teyze.
Efendim teyzeciğim.
Efe. Efe sofra. <laughs>
Aa, ne yerim ben fındığım.
Anneciğim.
Sana bakıyorum ne
Üf. Gülhan Sultan Kafe'ye, restoranta hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Anne çok acıktık ya. Açlıktan ölüyor olabiliriz.
Yere düşürdü.
Aa, al bakalım.
Kaybetti onu.
Ay.
Beni böyle çekme.
<laughs> Beni böyle çekme. Magazinlere böyle çıkmak istemiyorum.
Kendimi acayip hissediyorum şu anda kötü hissediyorum.
<laughs> Oğlum saçın ne? Televizyon bozulmuş.
Vallahi mi?
Hı.
Ne ya?
Çalıştı mı bu bari?
Çalıştı evet.
İyi bari o çalıştıysa ne âlâ. Artık bundan küçük televizyon izler durursunuz.
Evet, nefis bizler de tatlısının yapılışını izliyoruz şu an.
E bu kimin televizyonu? Hangi odanın?
Ha?
Anneannenin.
Anneannenin odasındaki bu.
Anneannemin odasındaki.
Evet. Orası gitti demek ki artık.
O çok değişik duruyor.
Gitti gitti.
Bomboş duruyor evet. Olsun bir şey olmaz, düzeltilir. Günaydın şekerler, siz ne yapıyorsunuz? Sevgiden ölenler de bugün.
Oldum, diğerlerinde birinci oldum.
Yaşasın! Yaşasın Allah!
<laughs> Efe, teçhizatı
Gibi.
Kumu bin, bin okum gel.
tamamlamışsın. Ha?
Acaba herkesi beklesem mi diyorum?
Efeciğim sen çay içecek misin? İçmeyecek misin? Verme.
Bak ama senin için bardağa bak.
Bak bak. Bak Emir'inkine.
Oğlum da oğlum. <laughs> Gel anneanne tabağını verecek gel. İstediklerini al bakalım, neler istiyorsun? Ha?
Sucuk sucuk.
Sucuk sucuk.
Tamam koyuyorum.
Bir poğaça.
Hı.
Tamam tamam yeter yeter.
Yeter mi? Kaç tane?
Zeytin anne ver.
Hayır hayır hayır.
Domates ver.
Hayır.
<laughs>
Ne istiyorsun başka? Patates.
Yeşil biber ver anne.
Peynir.
Yeşil biber.
E ne yeşil biber anne, ne oluyor?
Akşam babayla oyna dedim.
Yeşil biber yok ki burada.
Sana götürdüm. Bak şey var.
Ay yeşil zeytin.
Yani o Ömer nasıl yapmışım ama çiçeği değil mi?
Babayla Yok ya.
Anne.
Daha başka patates.
Patates koysana, patates koysana.
Şöyle eliyle anne işi verdim sana patates. Bol bol.
Tamam dur, sucuk da koy, ay sosis de koy.
Tamam.
Ne?
Sofradan yan tarafa geçiş yapıyor.
Al Derya kendine.
Sağ ol anne. Herkese afiyet olsun. Afiyet olsun Efe Bey. Abla, Emir hadi gelin.
Sana.
Derya, renk bulma oyunu vardı ya.
Hı. Hı hı.
Renk, Emir gel gel. Renk bulma oyunu o gün size vermedim mi Emir babasıyla oynasın diye.
Emir gel, o bizde anneciğim. Gel hadi yemeğe.
İnandın mı şimdi bana?
Hayır, o yok ki.
Heh, hadi gel.
Onu buraya almış.
Al bunu Derya.
Evet o bizde çünkü. Hadi şimdi yemek saati Emir.
Emir'in tabağı.
Buyurunuz Emir Bey, size de afiyet olsun. Güzelce ye yemeklerini, tamam mı?
Emir Bey, siz unuttunuz galiba bir şeylerinizi. Vermesem mi acaba, vermesem mi? <laughs> Al al bakalım ha. Efe, benim istediğim bir şey vardı ya, ona bakalım mı ilk? Ha?
Ee, bakayım ayağına.
Efe, bunu açsam mı benim için? <laughs> Ne oldu, sevmedin mi?
O ne?
Sen? Aa, sen yok muydun biz bunları alırken?
Yine ben orada yatayım mı?
Ana sen yoktun.
Herhalde.
Emir var, doğru. Efe şunu, Efe bunun kıvamı çok değişik yalnız, göstereyim mi? Bilmiyorum ama. <laughs>
Açalım mı? Oo.
Jelibon gibi bir şey.
Evet.
Açayım mı?
Yırtayım mı?
Yırt yırt.
Nereye yırtayım?
Efe biraz değişik bir şey. Ve renkleri de vardı. Yeşili falan da vardı, biliyor musun?
Evet, arkasında var zaten.
Hatta şeyli vardı böyle, Frankenstein'lı falan, o, o seriden de vardı. Baksana şuna ya.
E bana göre hiçbir şey yok mu?
Ya sen bir bak.
Buradan anlayabiliyorum zaten.
<laughs> E, ama çok değişik değil mi kıvamı ya? Baksana şuna bir dur. Çıkart bakayım bir.
Heh, çıktı.
Bak bak şuna bak. Uzattığın kadar bak bak tuhaflığa bak.
Çok tuhaf.
Tuhaf ya kıvam.
Böyle bir tane maymun var.
Böyle değişik, böyle bir hamur gibi. De, ne squishy desen değil, hamur desen değil.
Böyle bir tane maymun var. Şöyle şöyle. Bırakınca yapışıyor.
<laughs> Bu biraz <laughs> kaldı öyle çuval. Bak bak uzuyor. Tut bir dakika.
Bir, bir kop, kopabilir ha.
Hop. Kopacak gibi değil.
Evet.
O Efe çok ağır bir şey. Oğlum ağır çocuk kafasına niye atıyorsun?
Ama gerçekten çok ağır.
Çok ağır bir şey. Getir bakayım. Çevir bakayım onu. Çevir çevir. <laughs> Ama değil mi insan böyle hani stres şeyi gibi böyle insan böyle cıp şey yapası geliyor.
Aynen. Ama çok biraz sert. Ve metalik gibi.
Fosforlu metalik değil. Bak.
Hayır, görünüşü.
Bak şimdi bak. Şuna bak. Oy.
Bak kafası sallanıyor.
Ya çok ama eski haline dönüyor hemen. Bak bir dakika yap bir dakika eski haline hemen dönsün bir göreyim.
E oğlum açılmadı ki benim ayağım.
Yardım edeyim mi sana? Bak bırak bakayım şimdi. Bak bırak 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 bırak. Çevir bakayım. Döndü mü eski haline? Döndü değil mi?
Ama arkadaşın gözleri çok değişik.
Bakayım.
Bak dur kendi haline görsün.
<laughs> Bak göstereyim mi diğer aldıklarımızı?
Olur.
Ama hepsini açmayalım da bir tane ilginç ürünler aslında biriktirmeye çalışıyorduk Efe.
Benim sevdiğim bir şey var mı?
Vallahi Efe şöyle bir şey var mesela. Bunu mesela gerçekten merak ediyorum.
Hala açamadım. Ha, benim benim sevdiğim Emir işte.
Patates kafa. <laughs> Emir mi? Bak.
Benim seveceğim bir şey yok mu?
Şöyle bir şey. Ha?
Benim ilgimi çok çekecek.
Dur bakayım var mıydı? Şu var. Bak yeni bir oyun bulduk. Şöyle bir oyun bulduk.
Bu ne? Aa şey değil mi bu? Bir tane karakter. Şeyde vardı. Oyuncak ailesindeki karakter var.
Öyle mi? Ben...
Şu değil mi?
Ha evet. Yani roketli moketli bu var. Şu vardı bak. Şu.
Olur.
Allah. Bak bu güya su tabancasıymış.
Olabilir.
Ama biraz bak kıvamı balon gibi. Değişik.
Evet, bunun gibi mi? Bu arkadaş yalnız çok iyi ha.
Bunun da bak bir şey söyleyeceğim. Evet gerçekten iyi. Bir de bunu sanırım Efe içine bak şurada küçük balonlar var görüyor musun?
Aha, Emir bu oyunu çok sever.
Bak. Küçük. Ben sanki bunları alırken sen yanımızdaydın diye hatırladım.
<laughs>
Değildin yok doğru. Şey şu küçük balonlar var ya.
Hı hı.
Şunları sanırım içine doldurup bunu atıyor musun, sıkıyor musun, bir şey yapıyorsun sonra patlatıyor galiba.
Emir bu oyunu çok sever o zaman.
Bak aynı. Dur bak bak. Bak şimdi bak seyrettir. Emir bize bir baksana. Gel bak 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 kafalara bak. Efe şuraya bak, ekrana bak.
Bir şey değil mi? Tıpa tıpa aynı.
<laughs>
Tıpa tıpa aynı. Hayır Emir zaten senin de arabanla oynuyor. Tamam sen arabanla oynuyor.
Bir de ama Efe bir şey söyleyeceğim.
Arabanla oynuyor.
Ona da ver, o da bir baksın be.
O arabasını vermiyor bana.
Bak bir şey söyleyeceğim. Çok bir şey diyeceğim.
Sen, sen de arabayı ver.
Çok seversen vallahi yeşilini alırım sana.
Bakayım hangi renkleri var?
Fosforlu yeşili.
Bak yapıştırdı.
Efe Emir atma, çok ağır bir şey.
Evet Emir valla bu yani kafayı çok acıtır.
Başka hangi renkleri varmış? Bak bakayım kutusuna bir.
Oo!
Oğlum kendi kafana niye vuruyorsun?
Oha teyze bir denesene yavaş. Yavaşça vuracağım, bir denesene.
Bak bunlar varmış, gel bak. Şu yeşil.
Oo bak yeşil sarı da vardı.
Ben mavisini, mavisini görmedim ya. Yeşilini gördüm ben. Bir de aynı ha, sarı da var şurada.
Sarı var.
Bir de aynı kıvamda şey vardı Efe. Ee, böyle Addams ailesindeki bir karaktere benzeyen vardı. Frankenstein vardı.
Teyze bak kafana yapacağım ama yok yok çok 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 yavaş yapacağım.
Hayır benim kafama yapma. Allah aşkına benim kafama yapma.
Dur çok yavaş yapacağım.
Bak Allah aşkına yavaş vur, tamam ne olsun. Dur yavaş vur.
Oğlum ne yapayım? Kafamı kır demedim sana ya. <laughs>
Bak ben sana
Dur dur yapma, vazgeçtim tamam. Ey, ey, Emir. <laughs> Sevdin mi? Tamam, yeşilini sana alayım, tamam mı?
Ya bir dakika bak hiç bak Emir hiç acıtmıyor.
Hayır hayır hayır. Bir dakika, kavga etmeden. Rica ediyorum kavga etmeyin. Bir dakika. Efe hayır sakın atma.
Atarsam bak.
Yeşilini istiyor musun istemiyor musun?
O şey mavi mavi.
Yeşili de şey fo mavisini görürsem ama yeşili bir de fosforlu.
Mavi daha iyi.
Aynı şey neon kalemler gibi.
Açık mavi. Açık mavi daha güzel.
Açık mavi de bakarım. Emir ne dersin, alalım mı başka rengini?
Evet. Aa Emir'in yanakları gibi.
Tamam.
Bir şuna bak. Emir dur. Bir buna bak. Bir de buna bak.
Ha. <laughs> Efe Allah seni. Efe sabah vlogu bitirelim mi?
Olur.
O zaman arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Ee, hazırım çünkü ben hazırlandım sayılır zaten de. Ee, dışarı çıkacağız. Bir de biraz dışarıda vakit geçirelim, tamam mı? O zaman bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olsanız da çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar ilginç ürünler serisi gelsin diyorsanız çok fazla yeni şey bulmaya çalışacağım ben yine.
Arkadaşlar benim Instagram hesabıma abone olur musunuz?
Instagram hesabı neydi? Efe B Y S L altmış.
Efe B Y S L. altmış yok. Direkt Efe.
Ah, hayır, Efe B Y S L altmış diye yazarlarsa direkt bulurlar.
Hayır benim. Hayır benim.
Hoşçakalın, bay bay.
Efe ama E büyük. Bay bay.
<laughs> Hay Allah'ım. <laughs>